Eskiden batıda sadece erkekler sigara içerdi. Sigara erkeğin nişanesi olarak görünürdü. Ancak o zamanlar yeni yeni baş gösteren feminist gruplar bu olaya tepki gösterip hayır kadınlar erkekler eşittir, onlar sigara içiyorsa biz de içeriz diyerek başlamışlardı bu kötü alışkanlığa. Kötü bir alışkanlığı bile kadınlara sırf erkekler yapıyor diye aşılamışlardı. Ey Müslüman kız kardeşim! Anneler işe, çocuklar kreşe. Son zamanlarda çok sık duyduğumuz bir slogan değil mi? Gelin bu konuyu bir konuşalım. Yani annelerin ne işi var çalışmada ya da çocuklar niçin kreşe gönderiliyor? Bir çocuk yere düştüğünde, karnı acıktığında ya da korktuğunda ağlayıp annesinin kucağına koşuyor. Kalabalık bir ortamda annesini göremeyince hemen ağlamaya başlıyor. Ta ki annesini görünceye kadar. Hal böyleyken anneye muhtaç bir evladın kreşte ne işi var? O annenin kendi asli vazifesi olan annelik görevini bırakıp da işe gitmesi de ne demek oluyor? Şüphesiz aileyi yok etmeyi planlayan, toplumu ifsat etmek için ortaya atılmış bu kirli plan annelerin akıllarına kendi kendine gelmedi. Bütün kadınlar bir araya toplanıp da ortak bir karar da almalılar. Bu kararlar bütün sıkıntıların kendisinden doğduğu, haramların kendisinden fışkırdığı, Allah'ın kanunlarının geçmediği ancak Allah'ın adının siyasete ve menfi bir araç olarak kullanıldığı sistemin ta kendisinden alınmış. Bu sistem bize dayatmış bu. Bunlar anne ile evladın arasını ayırmak istiyorlar. Oysa Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Anne ile çocuğu birbirinden ayıranları Cenab-ı Hak kıyamet gününde bütün sevdiklerinden ayırır. Aileyi koruma adı altında mevcut iktidar eliyle kurulmuş olan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, kadem gibi kuruluşlar bu işin başını tutuyor aileyi yıkmak için. Hem kadını toplumda öne çıkarıp erkeklerin girdiği her yere sokup kolayca ulaşmanın hem de toplumun en küçük fakat en önemli temeli yani aile kurumunu yok etmeye amaçlıyorlar. Ve bunu yaparlarken de yine kadınları kullanıyorlar. Bunların derdi kadına şiddetin önüne geçmek falan değil. Allah Subhanahu Teala bunların derdini yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de şöyle açıklıyor. Estağfirullah. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardı kâlû innemâ nahnu muslihûn. Onlara yeryüzünde fesat çıkartmayın denildiğinde biz ancak ıslah edicileriz derler. Elâ innehum humul mufsidûne velâkin lâ yeş'urûn. İyi bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridir fakat farkında değiller. Kerime bacım, bu oyuna gelme. Annenin çalışması için devlet tarafından verilen mali destek bile sadece bir göz boyamaktan ibaret. Ey ümmetin umudu olan kız kardeşim, unutma ki Batı hiçbir zaman bizim iyiliğimizi istememiştir. Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Estaizu billah. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Sen dinlerine uymadıkça ne Yahudiler ne de Hristiyanlar asla senden razı olmazlar. Eskiden Batı'da sadece erkekler sigara içerdi. Sigara erkeğin nişanesi olarak görünürdü. Ancak o zamanlar yeni yeni baş gösteren feminist gruplar Bu olaya tepki gösterip hayır kadınlar erkekler eşittir, onlar sigara içiyorsa biz de içeriz diyerek başlamışlardı bu kötü alışkanlığa. Kötü bir alışkanlığı bile kadınlara sırf erkekler yapıyor diye aşılamışlardı. Ey Müslüman kız kardeşim, sesime kulak ver. Sen sabrınla bir Asiye ol, iffetinle bir Meryem, tevekkülünle bir Hacer, cömertliğinle bir Hatice, ilminle bir Ayşe, cihadınla bir Fatıma, Müslüman bir eş, Müslüman bir anne ol.